Diyetisyen olarak Avrupa'da market turuna çıkıyorum ve yanımda sizi de götürüyorum. Fesleğen ve naneyi bu şekilde satmalarına bayıldım. Direkt doğadan sunulmuş şu Hindistan cevizine bakın. Böyle pipeti de var. Hindistan cevizi cipsi eliminasyon diyetindeki danışanlarımın favorisi. <laughs> Tek tip biber yerine böyle farklı renkteki çeşitleri bir arada görmeyi çok seviyorum. Çünkü ne kadar renkli beslenirseniz o kadar sağlıklı ve işte kaperi oldukça antioksidan değeri yüksek. Kırmızı pirinç beyaz pirince nazaran çok daha yüksek antioksidan değeri içerir ve lif açısından da zengin. Bir koca raf farklı pirinçlerle doluydu. Şu balık seçeneklerine bakar mısınız? O kadar fazla çeşit var ki bayıldım. Mineral ve vitamin yönünden zenginleştirilmiş enerji jelleri satılıyor. Böyle bir alternatifin olması da gayet güzel. Onlarca peynir çeşidi var. Her durum için farklı çay çeşidine ulaşmanız da mümkün. Raflar bu konuda da çok zengin. Antioksidandan zengin hazır çorbalar da satılıyor bu arada. Oldukça ilgimi çekti burası da. Hem lime hem de limon suyu ayrı ayrı satılıyordu. Bu şekilde paketlenmiş. Hem paketi çok şık hem de içerisinde katkı ve koruyucu madde içermiyor. Doğal limon ve lime sularından oluşuyor. Sağlıklı yemek hazır çeşitleri de oldukça fazlaydı. Vakti olmayanlar için çok iyi seçenekler var. Ve popüler olan ginger shotların burada birçok alternatifini görebiliyoruz.